Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birbirinden farklı modlar göstereceğiz. Bu modların axtarmam uzun sürdü ve bu modları araştıracağız ki hansı gerçektir, hansı yalandır. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız da beş bakışda bu videonun devamı gelecektir. Ama birinci moda ulaşmamız için bizim Create moda girmemiz lazımdır. Create moda girəndən sonra buraya giririk. Burada hiçbir şey. O, burada da hmm. Kalem falan var. Bu ne arkadaş? Bu ne arkadaş? Arkadaş bu ne? Bu ne şey yarayır? Oo, bu ne de? Bu ne de? Bu ne de? Arkadaşlar e, ev <laughs> de, de, Da Vinci'de Da Vinci'de can çekti oynamak. Da Vinci cırmaqlaşır orada arkadaşlar. w w w nokta google nokta com Patreon. Aa, aa ama bu yazmalıyam bura. Ay iki dakika kodu ben buraya yazmalıyam. İki dakika arkadaşlar. Kodu indi yani. Ben hatırladım. Ha, hatırladın. Hatırladım beni. Ne olacak çok bacıdan bunu yazandan sonra. Öz nokta com nokta com dedi o. Com patron patron dedi. Patron pardon patron sıvı, sıvı katı. Kalem pasmış diye nasıl bir şeydi ya la. Altı da bir şey yazıram kalem pasıdır arkadaşlar. Böyle böyle bir şey. Hayda. Hiçbir kalem yazmır ey. Çok fakirəm. Ha ya. Bence ne işe yarayacak arkadaşlar bu? Double double.
Nokta T R T R M C <laughs> nokta A, nokta yok ya. Hmm, bu da bu işarət hə. Studio Studios Studi Adi unutmayın. Studios nokta com em, bu patron Patrea ne oldu indi? Otur, ha, yazdım indi. Ne oldu indi? Ne oldu indi? Yazdım indi. Ne baş verdi indi? Yüzde ne baş verdi? Ben indi yazdım bak onu. Bu ne? Bu ne o? Uy, maşınlara bak. Bir kara. Bu nedir? Oy, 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 oy taksi. O, o polis. Böyle. Oy. Oy, oy. Böyle. <laughs> Hoşuma geldi bu. De, ben engelliyim arkadaşlar. Lütfen abone olun lütfen. Engelliyim, ayaklarımıza kadar tutma ayaklar. Maşınlarımız var. Okey. Bu da. Oh my god. Bu nedir? Oho. O oturmak şeyler de var orada. Burada oturabilir miyiz? Oturabiliriz yəqin ki. Yəqin ki də bunlar daha süsü qoymuyor. Bu da la. Uy. Ne kadar şey la. Ne kadar şey koymuşsunuz la. Oturmak. Aga be. Oturmak koymuyor ya. Ayrıca otur be. Aa. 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 Ops otur. Aa, oturduk. Kardeşim diyeceğiz yaxşısa. Başı sürək.
Maşına vurmaq olur. Maşına vurmaq olur işte bu deyir abi. Arkadaşlar bir iki saniye sonra gəlirəm. Arkadaşlar maşına vurmağı işte bu deyirəm. Uy. Arkadaşlar çok qəşəng moddur. Bu modu nasıl indirdiğimi sonraki videolarda deyəcəm. Özünüzə iyi baxın. Çok qəşəng moddur. E, bu modun e, kısa videosu video, o birisi, o birisi videoda daha uzun video çəkməm, çəkəcəm. Bu bu qədər. Sağ olun. Özünüzə iyi baxın.